Yetki belgesi olmayan artık araç satışı yapamayacak. Bunu uzun süredir dillendirdiğimiz bir şeydi zaten. Bu vatandaş için de satıcı için de aslında makul bir uygulama. Çünkü gerçekten bir şeyi yetkili satıcısından almak, aldığınız arkasında duruluyor olması, bunlar gerçekten avantaj. O açıdan inşallah uygulamada da başarılı olursa bu yönetmelik güzel sonuçlar elde edeceğini düşünüyoruz. Yetki belgesiyle aynı zamanda ekspertizlere de çok iş düşüyor. Şu anda ekspertiz zorunluluğu geliyor. Ekspertizleri de ekspertiz yaptırmadan araç satılamayacak. Ve bununla da satıcının bilgileri ve beyanı esas olacak. Aynı zamanda orada şey de yapacağız. Yetki belgesini de işleyecekler ekspertize. Bu açıdan ekspertizlerin de sorumluluğu olacak. Aynı zamanda ekspertizlerin de bunu 5 yıl saklama, muhafaza etme zorunluluğu olacak. Bunlar tabii vatandaş için artı şeyler. Neden artı şeyler? Nereden ne aldığını bilecek, arkasında duracak. Aynı zamanda 8 yıl ve 160 bin kilometre şartı da geliyor. Bunlar daha önce tasarlanmıştı ama şu anda uygulamaya geçiyor. 8 yıldan daha genç arabalarda zorunlu olacak. 160 bin kilometrenin altındaki araçlarda da ekspertiz zorunlu olacak. Tabii bunlarla ekspertizlerin de bir takım bağlandığı şeyler var. Ekspertizleri de yanlış, yanıltan ekspertiz yaptıkları zaman birincisinde ikaz edilecek, ikincisinde Ticaret Bakanlığı'ndan yetki ve tescil belgelerinin iptaline kadar giden sonuçlara varacak. Onun için bunlar gerçekten doğru yapılan işler. Yetkili olmayanların araç satış yapmaması bizim için avantaj, çünkü burada takibi de mümkün değil, kimin ne yaptığı da mümkün değil. Onun için bunları da çok ciddi bir şekilde eleyeceğiz. TS'de Yeterlilik belgesi olmayan illerde de 10 gün içerisinde alınan belgeler geçerli olacak. Çünkü bu her ilde yok. Her ilde olmayınca ister istemez vatandaş ona uzak olduğu için yapamayacak. Ama bu 10 gün içerisinde yapılabilir. 10 günde normalde bir günlük olması gerekiyor ama o 10 günlük süreçte tamamlanacak. Zaten en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi gerçekten şu anda bu işi yetkili insanların yapmaması. Yetkili insanlar yapmadığı zaman mutlaka ki aksaklıklar çıkıyor. Siz bunu yapanlara bir standart getirdiğiniz zaman onlar da bu kurallara uymak zorunda kalacak. Vatandaş şimdi bunu alırken de arabanın eksiklerini çok umursamayan bir adam bile olsa bunu şimdi umursayacak. Bunun sorumluluğunu, maddi manevi sorumluluğunu üstlenecek ve arkasında durmak zorunda olduğu için doğru tespit edecek, beyan edecek, bunları kayıt altına alacak. Arabanın eksiği varsa söyleyecek, zaten ekspertiz bunları tescilleyecek. Bu gerçekten çok ciddi bir avantaj olacak ve inşallah iki tarafında memnun kalacağı bir sistem olacak. İnşallah bundan sonrasında da hesaba aktarılan paraların da sanırım bu yakın zamanda o da yönetmeliği yayınlanacak ve o güvenli satış sistemi de gelecek. O da vatandaşın hem satıcının hem alıcının güvenli satış sistemi uygulandığı zaman daha güvende yapacağı ticaretleri gerçekleştirecek. Çünkü bunları çok duyuyoruz. İnsanlar şehir dışından başka birisi iki kişi bir araya getiriyor. Adamın hesabına para geçiriyor. Hiç alakası yok. Alanla satanı bir şekilde onları bir araya getiriyor ve çok saçma sapan bir ticaret çıkıyor ortaya. İnşallah bunlara da bu olay mani olacak.